Evet arkadaşlar, Miss Ninja'dan herkese merhaba tekrardan. Bugün akşam sürüşü yapıyoruz. Akşam motosiklet sürmek evet birazcık zor olabiliyor. Özellikle de koyu renk bir vizör kullanıyorsanız. Ben gece sürüşlerinde vizörümü değiştiriyorum. Çünkü çukurları görmek zor oluyor. Size de aynısını tavsiye ederim. Zaten kullandıktan sonra mutlaka değiştireceksiniz çünkü göremiyorsunuz. Bugün yine sokağa çıkma yasağına saatler kala biraz gezelim. Yaklaşık birkaç saatimiz var. Motor kullanırken kedi gibi olacaksınız. Nasıl kediler suyu sevmez? Biz de sudan kaçıyoruz. Ama kamera zaten kapalı. Merhabalar. <laughs> Teşekkür ederim. Efendim? Bakalım trafik nasılmış? Sokağa çıkma yasağından önce herkes son bir kez gazlamaya çıkmış mı? Bizim gibi ona bir bakalım. Bir turlayalım gelelim. Oh, gördüğünüz gibi dönüş çok fena. Gidelim ama nasıl döneceğimizi bilmiyoruz. Çoğu motorcu gece sürmeyi sevmiyor. Ben seviyorum. Yani yağmurda da sürmeyi çok seviyorum. Gece de çok severim çünkü nitekim biraz daha bana göre iyi oluyor. Böyle giderken hep beni taklit edilen <laughs> kareler aklıma geliyor. Şurası mantıklı, bu taraftan gitmem lazım. Buradan gidip bu tarafa dönmem lazım gibi. <laughs>
Bu mantıklı. Benim buradan gitmem lazım. Buradan gidip buraya çıkmam lazım.
Ama arkaya baktım, Miss Ninja olsa bakmazdı.
Kalıplar, kalıp sözlükler gerçekten beni güldürüyor. Umarım siz de videomu izlerken oldukça böyle gülümseyerek, keyifli bir şekilde izlemişsinizdir. Gece sürüşlerini neden daha çok seviyorum? Çünkü gündüz bazen özellikle hani hep derler ya, gümüş renkli arabalar, araçlar çok fazla görünmez asfaltla beraber bir bütün olduğu için. O nedenle gece arabaların ışıkları daha net göründüğü için ben açıkçası daha çok seviyorum. Çünkü bazen en azından arabayı görmeseniz bile ışığı fark edip kendinizi kurtarabiliyorsunuz. Trafiği okumak gerçekten çok önemli. Çünkü sadece döneceğiniz zaman baktığınızda bazen yanılabiliyorsunuz. Bir anda bir araba çıkabiliyor. Ama trafiği sürekli takip ederseniz bazen hani sadece yanınızdaki, çaprazınızdaki değil, onun bir arkasındakini de ya da arkanızda neler oluyor, kim kimi sollamış, arka şeritte kimler var onları da görebiliyorsunuz. Biz de peşlerine takılalım. <laughs> Belki o kadar egzoz bağırtınca onlar da dayanamadı. En çok da sevdiğim şu rüzgar. Egzoz patlatanlar da bugün. Evet, Beşiktaş'a iniyoruz sahile. Buralar şimdilik hoş gibi görünüyor.
Çekiyormuş. Çok kere kameranın azizliğine uğradığım için artık sürekli kontrol etmek zorunda kalıyorum. Çünkü bazen bu kadar yol yapıyorum. Bir sürü olayla karşılaşıyorum. Size bir sürü şey anlatıyorum. Sonra bir de bakıyorum eve geldiğimde ya da eve gelmeden önce yani durduğum zaman kamerayı kapatayım diye uğraşıyorum. Ama kamera zaten kapalı. Merhabalar. <laughs> Teşekkür ederim.
Siz gidin de biz bakalım.
Efendim?
Siz gidin biz bakalım anca.
<laughs> Tamam.
Ona yetişemiyoruz maalesef. O kadar yemiyor yani.
<laughs> Ya ben de hız yapmıyorum zaten.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İyi akşamlar. Siz de Allah'a emanet olun. Gördüğünüz gibi polislerin bile dikkatini her zaman çekiyoruz. <laughs> Böyle polisleri gerçekten çok seviyorum. Bakalım buradaki yol çalışması düzelmiş mi? Ama burada bayağı bir trafik var gibi görünüyor. Olaylar olaylar. Önce burası kalabalık. Gündüz gözüyle aslında size biraz manzara da izlettirebilirdim ama.
1 hour later.
Acaba ben de dönsem mi diye düşünmüyor değilim şu anda.
2 hours later.
Kaldık ikimiz de. Garibim R25. Aslında dönmeli mi diye de düşünmüyor değilim.
Geçebilenlere bari yol verelim değil mi? Biz geçemiyoruz motorcu olarak. Sığamıyoruz, onlar geçiyor. Sığıyorlar, geçsinler.
3 hours later.
Demek ki neyi öğrenmiş oluyoruz? Bu çalışma düzelmemiş, hala bitmemiş. Buraya gelmeyin. <laughs> Evet, özellikle şu kapı açanlar gerçekten tam kabusumuz. Yani kapıyı açtıktan sonra göz göze geliyorsunuz ama eğer eskaza yakınından geçiyorsanız zaten yerde oluyorsunuz. Viraj çalışmak için birebir yollar. Ama açıkçası motorunuza hakim değilseniz böyle yollar bazen çok tehlikeli olabiliyor. Çünkü sakat bir yokuşta kaldığınızda, hem de dönemeç bir yokuşsa, ayağınız da değmiyorsa vay halinize. Haydi. Mesela az önceki yokuş. Gündüz gelmiş olsaydım güzel manzara eşliğinde bir yolculuk olacaktı. Evet, bakalım. Sahil havası aldık, sahil trafiğini aldık. Şimdi bir de E5 trafiğine geri dönelim. Bakalım değişen bir şey var mı? Yoksa E5 trafiği hala aynı full kalabalıklıkta devam ediyor mu? Hep beraber görelim.
Evet, buraya kadar güzel geldik ama ondan sonrası için bilemiyorum. Ben de öyle düşünmüştüm. Gece gazlamasının en güzel yanıysa sabah güneşinde pişmiyorsunuz. Serin serin püfür püfür gazlıyoruz. Ah, gitmiyorlar ama sol şeridi de bırakmıyorlar. Ben de bu insanların sol şerit hastalığını pek anlayamıyorum. Buraya kadar çok fena değildi trafik ama. Evet, bir de sahil yoluna bakalım. Saatimiz kaçmış? 10.30. Bakalım sahil yolu nasılmış?
Trafiğin bug'ını buldum arkadaşlar. <laughs> Trafiğin bug'ı sahilden gitmek, E5'ten dönmek. Karantinada yapılabilecek en güzel şeyler. Daha önce bunlardan bahsettim mi bilmiyorum. Bahsetmediysem de, yani bahsettiysem de artık bir kere daha bahsetmiş oluruz. Karantinada yapılabilecek güzel aktiviteler var aslında. Mesela bilgisayarla arası iyi olanlar oyun oynayabilir. Oynanabilecek bir sürü bilgisayar oyunu var. Oyun oynamayı sevenler bilgisayar oyunu oynayabilirler. Başka mesela çok fazla yemek yapan insan görüyorum, hikayeler görüyorum. Yemek yapabilirsiniz. Denemediğiniz tarifler varsa onları deneyebilirsiniz. Yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Hep merak ettiğiniz fakat denemeye fırsatınız olmayan tarifler varsa mesela onları da yapabilirsiniz. Başka eğer el işi vesaire seviyorsanız mesela işte ahşap boyamalar olur, bilmem ne olur. O takım şeyler de yapabilirsiniz. Bunun haricinde gerçi karantinalardan hepimiz çok sıkıldık. Yani o kadar uzun zamandır karantinadayız ki hafta sonlarımız o kadar esir oldu ki. Şansımıza da havalar hep güzel. Hepsi karantina zamanına denk geliyor. Evdekilerle daha iyi vakit geçirebiliriz diyeceğim ama zaten yeterince evdekilerle vakit geçirdiğimiz için daha çok kavgalar, kıyametler, anlaşmazlıklar olabiliyor.
O neydi öyle? Bende de renkli ampuller var ama <laughs> resmen diskoya çevirmiş ön farı. Gördünüz mü bilmiyorum. Kameraya yansıdı mı ama her yer ıslak. Yani çimler hariç hakikaten her yer sulanıyor. Motor kullanırken kedi gibi olacaksınız. Nasıl kediler suyu sevmez? Biz de sudan kaçıyoruz. Ha diyeceksiniz ki sen her yağmurda sürüyorsun. Evet, yağmurda sürüyorum ama <laughs> yine de yerdeki sulardan elimden geldiğince kaçıyorum. Şu çukurlar beni benden alıyor. Size güzel bir görüntü vermek isterdim ama o kadar çok çukur, tümsek, göçük, yama ne ararsanız olduğu için konuşmakta bile güçlük çekiyorum bazen. Oo, o kadar çıkılır mı oraya? Bari motoru çalıştırsaydım da lambaları görseydik. Allah korusun. Haydi arkadaşlar. Hep beraber. Oba! Çok şükür bugüne kadar hiç kazam yok. Ufak tefek şeyler oluyor tabii ama Allah hepimizi büyük kazalardan korusun ama tabii yani siz elinizden geleni yine de yapın. Risk almayın. Bazen yani alınacak risk var. Ama her yerde her şeyi yapmamak lazım. Motorunuza güvenin, kendinize güvenin ama Dış etkenlere güvenmeyin mesela. Diğer sürücüler, yol, asfalt vesaire falan filan. Bunlar her zaman sizin müdahale edemeyeceğiniz şeyler. Siz kurtarırsınız ama başka biri sebep olur. Ona da müdahale edemezsiniz. Yine kaza olur. Bu sizin bilgisizliğinizi mi gösteriyor? Tabii ki de hayır. Saldırmayan bir köpek. Evet. Bulduğumuz bug'ı uyguluyoruz. Sahilden geldik, E5'ten dönüyoruz. Motordayken aslında en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi müzik dinlemek. Yani bu motorda egzozumdan müziği duyamadığım için o zevkimden birazcık mahrum kalıyorum. Şu an kulağımda bir şeyler mırıldanıyor, çalıyor ama aslında daha da iyi çünkü bangır bangır dinlememiş oluyorum. Gördüğünüz gibi trafik çok fena. <laughs> Sokağa çıkma yasağına sadece 1 saat kaldı, hatta 55 dakika. Ama trafik çok fena. Bu insanlar asla zamanında yetişemeyecekleri için sokağa çıkma yasağında dışarıda olacaklar. Aslında biz de mi böyle yapsaydık? Trafik var, memur bey derdik. Eve ulaşamadık derdik böylelikle. <laughs> Birkaç saat daha dışarıda olurduk ama arabanın içinde olmaktansa evde olmayı tabii ki tercih ederiz. Miss Ninja'dan bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.